Hayırlı günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için karışık turşu tarifi vereceğim. Lahana turşusu yapmamıştım. Lahana eşime söyledim, hemen getirdi. Lahana turşusu yapacağım. Yanına da biz Elazığ diliyle şöyle göstereyim. Buna küte diyoruz. Küte, havuç. Belki bırakırsam şöyle karışık acı biber falan da bırakabilirim. Aralarına serpiştirebilirim. Nohutum var, sarımsak, limon tuzu ve sirke. Tuzumuzu da unutmayalım bu arada. Böyle karışık bir turşu yapacağım arkadaşlar. Siz isterseniz sebze çeşitlerini de arttırabilirsiniz. Ben e, diğer sebzelerden yapmıştım. İşte salatalık turşusu beş kilo yaptım. Sade biber turşusu yaptım. Acılı sosumu yaptım. E, acılı sos videomu da size hatırlatayım. E, geçen sene domates salçası yaptım evde. Bir yandan salça yapımı yaparken diğer taraftan da acılı sosumu yapıyordum. Onun videosunu da çekmiştim. Domates salçası yapımı videomda izleyebilirsiniz acılı sos tarifimi. Başka bir acılı sos tarifim de vardı. Patlıcanlı domatesli acılı sos. Onun videosunu da açıklama kısmına eklerim arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. Her yemeğin yanında da muhteşem bir şekilde, çok lezzetli bir şekilde tüketebiliyoruz arkadaşlar. Kışlık hazırlıkları diyoruz. Turşu yapıyoruz. Benim gibi turşuyu seven tabii turşu olduktan sonra kışı da beklemeyebilir. Ben beklemiyorum çünkü turşu olunca direkt yemeye başlıyorum. Kışlık hazırlıkları diyoruz ama turşuyu da bekletemiyorum yani kışa. Olduğu zaman hemen tüketmeye başlıyorum. Evet, bunları da yıkamıştım ben bu havucu, küteyi. Tekrar sirkeli suya da bıraktım. Tekrar yıkayacağım çünkü tam şu olsun, belki tozu toprağı vardır gene görmediğim yıkarken. Evet, bunları küçük küçük doğrayacağım. Lahanalarımı da doğrayacağım, hazır edeceğim. Hatta lahanayı da gördüm, aklıma geldi. Lahana dolması turşusu var. Eğer vakit bulursam, yaparsam onun videosunu da çeker sizlerle paylaşırım arkadaşlar. İnşallah vaktim olur.
lahana dolması turşusunu yapar sizlerle paylaşırım. Yani tam söz veremiyorum, vaktim olursa arkadaşlar. Evet, ben sebzeleri hazır edeyim. Ondan sonra en son halini sizinle paylaşırım ve direkt vakit kaybetmeden turşu yapımına geçeriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lahanalarımı şöyle ufaltarak doğradım. Az bir şey biber ekleyeceğim. Biberleri de kesip bırakmayacağım. Normalde bıraktığım zaman şöyle az bir şey çizik atarım bıçakla, acısını versin diye, ama acı olmasını istemediğim için biberlere dokunmayacağım. Direkt atacağım. Fazla acılı olmasın. Kütelerimi de doğradım. Küçük küçük gördüğünüz gibi. Havuçlarımı da doğradım. Evet, şimdi turşu yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir bidonum var. Cam kavanozda da yapabilirsiniz. Böyle plastik kaplarda da yapabilirsiniz. İçine az bir miktar nohut bırakacağım. Evet, şöyle bir yemek kaşığına yakında limon tuzu bıraktım. Şöyle birkaç tane de sarımsak bırakacağım. Ara ara tekrarlayacağım bunları. Şöyle bir miktar lahanalarımdan bırakayım. Biraz havuç. Büyük bir leğenim olsaydı bunları hepsini karıştırırdım da. Leğenim büyük olmadığı için şöyle az bir miktar biber bırakayım. Şöyle küte bırakayım.
Tekrar sarımsak atıyorum. Evet. Şöyle limon tuzu tekrar gezdiriyorum. İsterseniz limon tuzuyla kaya tuzunu suyun içerisinde eritip tekrardan bırakabilirsiniz. Ben ayrı ayrı bırakıyorum. Şöyle sarımsak katabilirsiniz tekrar. Tuz miktarını da normal yemek tuzundan biraz fazla olacak arkadaşlar. Ayarlamasını öyle yaparsınız. Çok aşırı derecede tuzlu da yapmazsınız. Yemek tuzundan biraz fazla olsun. Evet, kalan sarımsaklarımı da bırakıyorum. Evet. Şöyle bir kaşık daha limon tuzu katacağım. Şöyle. İstediğiniz sebzeleri turşu olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu karışık turşu olduğu için hoşunuza giden hangi sebzeler varsa bırakabilirsiniz.
Evet. Şöyle iyice bastıralım. Evet, ben içerisine şöyle hafiften yine limon tuzu eklemek istiyorum. Ekşili ben seviyorum çünkü. Evet, şöyle az bir şey şeker de ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı tekrardan. Şöyle bir su bardağına yakın. Şöyle iki parmak eksik sirke bırakıyorum. Üzüm sirkesi. Şimdi tuzlu suyunu da ayarlayacağım. İçerisine bırakacağım arkadaşlar. Kapağını da güzel sıkı bir şekilde kapattıktan sonra bir poşetle etrafını etrafına geçiriyorum. İple de güzel bağlıyorum, hava falan almasın diye. Hava kaçırmasın diye. Turşumuzu böylelikle hazırlamış oluyoruz. Evet, ben şimdi tuzlu suyunu yapayım. Şöyle en son halinde göstereyim size. Evet. Bugün karışık turşu yaptım. İstediğiniz sebzeleri de bırakabilirsiniz. Şimdi tuzlu suyunu da bırakacağım. Biraz bekleteyim. Suyu falan aşağı çekebilir. O yüzden hemen ağzını kapatmayacağım. Tuzlu suyunu ekledikten sonra bekleyeceğim. Eksik gelirse tekrardan suyunu bırakırım. Ağzını sıkı bir şekilde kapatacağım. Üzerine de poşet geçireceğim. İple bağlayacağım ki hiç hava almasın. Hava kaçırma olasılığı olmasın. Biz öyle yapıyoruz. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi karışık turşum.
Allah sağlıkla yemesini nasip etsin. Benimle beraber bu güzel turşuları yapan arkadaşlara da afiyet olsun, ellerinize sağlık diyorum. Yeni tariflerimden, yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ben turşu yapımına devam ediyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum.